Yine bir videoda daha hep beraberiz sayın Aktüel takipçileri. Bugün BİM'in on dokuz Temmuz Cuma aktüel ürünler kataloğunu inceleyeceğiz. İlk ürünümüze geçmeden önce aktüel kataloglardan ve indirimlerden ilk önce sizin haberinizin olmasını istiyorsanız hemen aşağıdan abone olabilir, bildirimleri açabilirsiniz. Hiç hız kaybetmeden ilk ürünümüze geçelim. İlk ürünümüz iPhone on iki yüz yirmi sekiz gigabayt cep telefonu yirmi sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz T L fiyatıyla Apple Türkiye garantisiyle karşımıza geliyor. Bir diğer ürünümüze geçelim. Galaxy S yirmi iki beş G sekiz artı yüz yirmi sekiz gigabayt cep telefonu on dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz T L Samsung Türkiye garantili olarak karşımıza geliyor. Hız kaybetmeden bir diğer ürünümüze geçelim. Casper Via X otuz sekiz yüz yirmi sekiz gigabayt cep telefonu yedi bin dört yüz doksan dokuz T L Casper Türkiye garantili olarak karşımıza geliyor. Tecno Spark Go iki bin yirmi dört dört yüz yirmi sekiz gigabayt cep telefonu beş bin iki yüz doksan dokuz T L Tecno Türkiye garantili olarak karşımıza geliyor. Bir diğer ürünümüz Casper Via M otuz beş dört yüz yirmi sekiz gigabayt cep telefonu yedi bin sekiz yüz doksan dokuz T L Casper Türkiye garantili olarak karşımıza geliyor. Bir diğer ürünümüz Heyfer'den geliyor. Kemik iletimli kablosuz kulaklık sekiz yüz doksan dokuz T L iki yıl garantili olarak karşımıza geliyor. Bir diğer ürünümüze geçelim. Smart'tan kablolu kulak içi kulaklık otuz dokuz T L. Polo Smart'tan selfie ışığı seksen beş T L. Smart'tan akım korumalı priz iki yüz doksan dokuz T L. Bir diğer ürünümüze geçelim. Polo Smart'tan U S B Lightning şarj ve data kablosu yetmiş beş T L. Type-C Lightning şarj ve data kablosu yetmiş beş T L. T C L'den elli sekiz inç dört K Ultra H D L E D Google T V on sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Bir diğer ürünümüze geçelim. T C L'den elli beş inç dört K Ultra H D Google T V on yedi bin dokuz yüz doksan dokuz T L. R iki Alfa Romeo elektrikli bisiklet yirmi üç bin dokuz yüz doksan dokuz T L. S'den B N beş Pro e-Bike on altı bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Orbi'den Control Smart Drone bin dört yüz doksan dokuz T L. Fakir'den iki yıl garantili otomatik Türk kahve makinesi iki yüz doksan dokuz T L. Yine Fakir'den iki yıl garantili bin sekiz yüz watt çay makinesi T N More bin doksan dokuz T L. Yine Fakir'den iki yıl garantili olarak gelen bir ürünümüz daha tost makinesi bin altı yüz doksan dokuz T L. Ve son olarak Fakir'den iki yıl garantili olarak karşımıza gelen sport sürahi ve smoothie blender set dokuz yüz doksan dokuz T L. Evet sayın Aktüel takipçileri, on dokuz Temmuz'dan itibaren BİM'in raflarına gelecek olan aktüel ürünler daha bitmiş değil. Diğer videolarımızı kaçırmamak için abone olabilir, şehrinize gelmesini istediğiniz ürünü semtiniz ve şehrinizle yorumlara yazabilirsiniz. Sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.